Kediler aç, kediler aç. Geyikli mama, geyikli mama, doğu, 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 doğu. Kediler aç, kediler aç. Geyikli mama, geyikli mama, doğu, temiz, doğu, doğu, doğu. Mama nerede, mama nerede? Kedilerin, kedilerin temizlemedi, temizlemedi. Doğucan, doğucan, can, doğucan, doğucan.
Ne olsun işte hep aynı tantana ya. Gidiyorum, geliyorum, evde uzak zaten. Yönetmen olacağız diye geldik. İşte video çekeceğiz güya falan. Sadece kamera taşıyorum, kedilerin kumunu temizliyorum.
Harika bak, iş öğreniyorsun oğlum işte. Oğlum cimrilik etme, koy. Sen ne cimri adamsın ya. Bırak hayvanlar rahat yapsın. Ağzı oraya baksa daha iyi olur. Çok iyi. Gerçekten tebrik ederim.
Ne demek?
O dilleri geçireceksin hani önce. Önce. Güzel yaptın, al.
Simit.
Açsındır ya. Ye.
Teşekkür ederim.
Yeri de süpürür müsün abi?
Tabii süpüreceğim onu. Render aldım ben.
Oğlum boku at dedim ya, bırak render mender, onlar önemli değil. <laughs> Hala render diyor herife. Kedi oğlum, kedi olayı çözüldüyse gerisi. Biraz iş öğrenin ya.
Bunları attıktan sonra bir parça daha simit yiyebilir miyim?
Olabilir varsa. Mustafa?
Markete gidiyorum işte bir şey olursa falan. Yani çöp poşeti falan aldırıyorlar. Yani ben ne yapmaya geldim buraya? Biraz sakarlık falan başladı böyle neye elimi atsam kırılıyor, bir şey oluyor.
Doğucan alınalı daha bir hafta olmadan Canon R5'i kırdı, parçaladı.
Kırdı.
Ne yaptığını bize anlatır mısın?
Tripoda takıyordum. Giren vida var ya, vida içinde kaldı, kırıldı.
Oradan çıkmaz yalnız. Yine asistanlarınız size bir ilk yaşatıyor hocam. Ben olsam hocanın yerinde kovardım ama o gayet nazik bir şekilde halletmeye çalışıyor sorunu. Yol gözüktü Doğu.
Herif kaynaklamış oraya. Yani gücünü sınaman gerekmiyor. Evet.
Hiç de uyum değil, ben hiçbir şey kırmam aslında ama dandiğini alıyorlar herhalde, bilmiyorum. Ya bir de Duygu diye bir kız var. Ben bir şey kırıyorum ya ya da işte bir şey yanlış oluyor böyle. Hemen böyle geliyor tepemde karga gibi <laughs> gülüyor. Hocaya gidiyor ispiyonluyor hemen.
Doğucan'la nereye gidiyoruz?
Karaköy.
Ne için?
Yeni Blackmagic kamerayı alacağız.
Beceremez diye hoca yanına beni de gönderdi.
Evet, kötü bir macera yaşadım geçen hafta.
Gözetmen olarak ben de gidiyorum. Buraya müzik girer böyle yol çekeriz.
Taksi çağırsana. Nakit ödeyeceğiz.
Hangimiz? <laughs>
Bilerek kırmıyorum. İş yaparken kırılıyorlar.
6-7 aydır buradayım. Hiç kırmadım bir şey daha.
Emin misin?
Evet, ben kaybederim abi, ben kırmam. <laughs>
Duygu. Burası.
Bebeğimizi aldık. Umarım bunu da kırmam. Balık dürüm yer misin?
Abi saat sabah 9. Ne balık dürümü ya.
Gerçi onlar da açmamıştır, doğru söylüyorsun. 5 liran var mı?
Gaspçı. Hocanın söylediği şeyleri yaptık. Ben olmasaydım yapamazdı. Yine hayatını kurtardım. Şimdi taksi bulup ofise geri döneceğiz. Doğu, bilgisayarıma ne yapıyorsun abi? Yerimde oturuyorsun şu an.
Format atacağım.
Biliyor musun sen format atmayı?
Bilmiyorum.
Efendim?
Bilmiyorum. Bakacağım, internetten bakacağım.
Ben de yapardım onu abi. Oturmana gerek yok sandalyeme.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Vizör kaç paraymış sordun mu? Niye? Oğlum niye sana dediklerimi yapmıyorsun?
Hocam.
Ya çok ilginç, herife bir şeyler diyorum.
Onu ben unutmuştum.
Tamam hocam diyor, gidiyor herif, geliyor yapmamış.
Sen...
Sen açıp bakmadın mı bu alete? Burada kan olursa döveceğim seni.
Hocam döver misiniz gerçekten lütfen?
Ara herife
Ebru Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Toplantınız var galiba bugün.
Merhaba FluTV.
Stajyer 7'de kendinizi izlersiniz.
Bu kadar yeşil.
<laughs> Hoca bizden çok basit bir şey istedi. Bozuk makine getirdik.
Bizim suçumuz mu?
Kimin suçu?
Teröristim şu anda hakim söyleme göre ama hiçbir şekilde bir terör eylemine karışmadığım gibi.
Hapse mi attıracağım bizi? Nereden buldunuz bu çocukları ya?
Gülse ayarladı bunu.
Gülse ne yapıyorsun ya? Niye bu teröristleri çıkarıyorsun?
Terörist miymiş onlar?
Evet. Arkadaşlar biz bu toplara girmeyelim. Bu ne biçim iş? Nasıl bir fesat planının içindesiniz oğlum? Ne yapıyorsunuz?
Özür dilerim hocam.
İki TikTok bir şey geçin gidin. Ne böyle şeylere giriyorsunuz? Bu yok git, bu yok. Yok mu başka bir şey? Böyle bir dansçı kız falan bir şey. Boşuna uğraşmışsın ama yani şey oldu.
Olsun hocam.
İnsanların ilgisini çekecek şeyler bunun ya. Ülkeyi karıştırmayın abi. Niye böyle bu ülkeyi karıştırma sevdasındasın onu anlamıyorum ya.
Yani toplumsal olaylar falan ben.
Abicim TikTok'tan daha toplumsal bir şey var mı ya? Milyonlarca insan bununla ilgileniyor. Bu eski Türkiye'ydi bunlar. Şimdi yeni Türkiye'ye gel hadi.
Bugün Kabataş'ta Fujifilm ve Godox'un mağazalarındayız. Bir çekimimiz olacak. Ondan önce biz Doğu'yla geldik. Malzemelerimizi getirdik. Eğlenceli ve verimli bir gün oluyor benim için. Bugün burada neleri kırmayı planlıyorsun?
Siteye 4 diye bir makine varmış. Onu kıracağım. İçinde vida bırakacağım. Kıracağım. Kıracağım.
25 dakikadır yürütüyor bizi yokuşlarda. Biraz önce bizi tanıdılar. Çok gurur duyduk.
Selamlar.
Hoş geldin.
Daha kırmadınız mı hayret ya?
Daha kırmadık hocam.
Hocam ben şimdi istediğim zaman ofisten kamera alabilir miyim?
Alabilirsin. Kırmamak şartıyla yani.
İşte bu beni mahvediyor hocam.
Ama kırma ya. Kamera kırılır mı ya?
Yolluk yap abi, yolluk.
İşte bizim Gülse var, bu mailleri falan kontrol eden. Bir sürü staj başvurusu geliyor. İlker dedi böyle bağırdı ofisin ortasında. Kaç kişi başvuruyor? Şey diyor, günde 100 tane başvuru geliyor diyor. 100 tane başvuru ne demek günde? Herkes buraya stajyer olmak istiyor.
Staj başvurularınızı okuduk, CV'nizi göndermişsiniz. Saint Joseph'te okuyorsunuz galiba, değil mi?
Saint Joseph.
Saint Joseph.
Joseph.
Saint Joseph.
Saint Joseph.
Biz Buca'da okuduk. Saint Joseph İtalyan.
Fransız.
Lasalyan okulları.
Alman değil miydi ya?
Frankofon oluyoruz.
Fransızca dilini biliyoruz.
Ne oluyor yani sonunda?
Buca'da turist varsa konuşabiliriz Fransızca.
Buca'nın kendisi özerk bölge zaten.
Ah bon? Vraiment? Tu parles français?
Je t'aime, ich bin es sen.
Sie sprechen Deutsch.
Ich bin yes, yeah.
Ich auch.
Tecrübeniz var mı? Kamera görmüşlüğünüz? Yoksa oturup dil mi çalıştınız?
İşte hazırlıklı dil çalıştık. Sonra kısa filmler çektim ben.
Ler diyor ama birden fazla var.
Uzun olmuştur onlar artık. Hocam bu CV gönderen Saint Joseph çocuklar vardı ya, konuştuk onlarla.
Aferin.
Hocam kötü ya. Aşamayı geçemediler, size hiç ulaşmasınlar.
Kötü ne demek?
Birinci kısa filmim düşük bütçeli olsa da Babil Kulesi ve ardından dillerin ayrışması üzerinden Babil efsanesini alıp günümüz iletişimsizliğine uyarladım.
Kule kurduğunda aslında sanki Allah'ın gücüne meydan okuyormuş gibi oluyor. Sonra gökten gelen bir ceza oluyor.
Cahil geldiler bana biraz ya.
5 dil bilen çocuklar vardı orada.
Ama işte hocam akademik bilgi başka.
Çalışırken.
Şimdi biz burada meslekle uğraşıyoruz yani.
Tabii hocam bunlar teknik şeyler.
Ortalıkta dolaşacaklar, şunu bu ne diye soracaklar falan. Bu Hammurabi zamanları mı?
Siz de biliyorsunuz galiba Hammurabi'yi.
Kanunları var ya.
Saint Joseph kardeşliği yaratabiliriz.
Saint Joseph.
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 Z.
Bir telaffuz edemedin. Joseph.
Joseph işte, Joseph diyorum. Uğraşmayalım yani, ufaklıklar falan bir de.
Tamam.
Değil mi?
Gidebilir misiniz? Tamam.
Ararız, sizi ararız. Ha?
Tabii elbette.
Diken üstündeyim sürekli. Anlatabiliyor muyum? Bir giriyorum ofiste böyle. Herkes gergin. Herkesin suratı böyle. Günaydın ofis. Ben geldim.
Doğu mu geldi? Ne oldu? Yapma be.
Çok gerginler ya. Çok gerginler ya.
Boşsan bir şey çekeceksin. Senin işin o. Sen bir program talent'ı, yaratıcı bilmem ne değil ki. Sen çekeceksin abi. Kültür fizik ne oldu?
Hallederiz. Sıkıntı yok.
Abi sıkıntı yok ne demek?
Bugün elinde. Yapabilirsem belki yani bir projem var. Onu yapmak istiyorum. İyi bir proje. Yaparsam var ya patlarız. Bitireceğim ya. Flu diye bir şey kalmayacak. İlker Hoca böyle gelecek, ayaklarıma kapanacak. İş, aş, yemek diyecek ama yapacağım abi. Patlayacağım ama kötü anlamda değil. İyi anlamda patlayacağım böyle. Bir anda böyle bir ayda bak, bir ayda 500 bin abone net. 500 bin dolar gelir. Olur bence, olur. Olmaz mı?
10 numara dolu. Tamam yapalım bunu ya. Sanat falan.
Evet.
Çizim falan uğraşıyorsunuz.
Uğraşıyoruz valla.
Metro mu şu?
Paris metrosuna el attım en son.
Aa süper ya. Hocam benim bir fikrim var ama ilgilenir misiniz? Ben Zulu TV kuracağım. Bir YouTube kanalı açıyorum.
Zulu TV.
Evet.
Güzel.
Buradaki kanalla...
Bağlantılı değil. Hayır.
Öyle mi? Ha, çok heyecanlı.
Çok daha iyi. Hiç otantik olmayan içerikler üreteceğiz. Benim amacım şu anda etraftan programcı toplayabilmek. Ben programlar yapacağım. Bize bir stüdyo lazım. Mimar çizim gerekiyor. İç mimar. Girsin işte bir orta.
Yaparım valla.
Her konunun uzmanını çıkarıp konuşturmaya çalışacağım. Ben de sorular soracağım.
İlker biliyor herhalde değil mi?
İlker? İlker Bey'e söylemezsiniz. İlker Hoca'ya çok memnun olurum. Bilmesin. Siz söylemeyin yeter ya.
Ben nasıl söylemem? İlker benim eşim.
Eşiniz? Evli misiniz siz?
Benim soyadım Canikligil.
Tabak değil mi?
Tabak Canikligil.
Ha.
Yatırımcın var mı?
Bütçeniz ne kadar?
Bütçe? Sizden bekliyorum ben bir şeyler.
Ne bekliyorsun?
Yatırımcılık konusunda.
Yatırımcılık. Bende para yok ki oğlum.
Patlayacağız oğlum. Günde patlayacağız diyorum bak, patlayacağız. 500 bin abone, 500 bin dolar günde böyle. İlker Hoca ayaklarıma kapanacak. İş, aş, yemek diyecek ama günde sadece 25 lira vereceğim böyle.